Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Uşak'ın büyük alışveriş yerlerinden birine geldik. Festiva diye geçiyor burası. Birlikte gezelim istedim. O yüzden video başlattım. Birkaç eksiğimiz vardı. Onları almaya geldim. Sizlerle de paylaşmak istedim. İyi seyirler dilerim.
İlk önce D&R'e girdim. D&R'de birkaç kitap baktım. Almak istediğim kitaplar vardı fakat bulamadım. Ya tükendi ya gelmedi, bilmiyorum. O yüzden şöyle dergileri vesaire karıştırdıktan sonra D&R'de çok durmadım ve çıktım. Ama D&R'deki şeyler çok ilgimi çekiyor. Çok güzel şeyler var. Bu plaklara bayıldım. Çok güzel plaklar vardı. Hediyelik eşyalar konusunda bence D&R çok güzeldi. Bu kar küreleri vesaire. Bayıldım. Çok güzellerdi. Şu masa lambalarına bayıldım. Çok güzeldi. Oradan çıktım. Elsiva'ya girdim. Elsiva'da almam gereken, bakmam gereken kıyafetler vardı. Çocuklar için alışveriş yapıyorum. Yaz için. Onun için girdim Elsiva'ya. Elsiva'nın LCW Home'u ayrıca açılmış ve gerçekten ürün skalalarını genişletmişler. Bir sürü çeşitli ürünler vardı. Bu tabaklara bayıldım. Büyük tabak tanesi 40 lira. Küçüğün de tanesi yanlış hatırlamıyorsam 35 liraydı. Şu küçük böyle tabaklar 17 liraydı peşin fiyatı. Böyle bir şey hani bal falan koymak için sabah kahvaltısında çok güzel olur servis amacıyla. Kahve yanı su bardağı olarak düşündüm. Bu bardakları da çok güzel duruyorlardı. Şu kaktüs şeklinde olan bardak mı, içerisine mum koyup dekoratif olarak mı kullanılıyor tam olarak bilmiyorum ama rengi çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Bence çok güzellerdi. Bir sürü tabak vesaire gelmiş. Saksılarda çeşitlilik vardı. Özellikle yeşil rengi ağırlıktaydı. Bence çok iyi olmuş. Ben yeşil rengini çok seviyorum. Gerçekten güzel bir renk. Özellikle zümrüt yeşili olan renkler daha güzel oluyorlar bence. Ben çok beğeniyorum. Bu kadehler çok dikkatimi çekti. Böyle yaz akşamlarında, akşam yemeklerinde güzel kullanılabilir diye düşünüyorum. Çok beğendim onları da.
Bu dama desenli emayeler de çok güzeller. Ocağın yanına işte tuz koymak için mesela bunu tuzluk olarak düşündüm. Ocağın yanında büyük tuzluklar olarak gayet güzel olduğunu düşündüm. Fiyatlar biraz bence fazlaydı. Bilmiyorum, bana fazla geldi en azından. Bu benim kendi şahsi fikrim. Peçetelikler vesaire. Gerçekten LCW Home çok dikkatimi çekiyor bu aralar. Şu sepetler de böyle evdeki battaniyeleri vesaire toparlamak için, işte çocukların oyuncak sepeti de olabilir bence onlar. Büyük oyuncaklar kullanılabilir onun içerisinde. Çocuklar için özel suluklar vesaire gelmiş. Dikkatimi çekti benim. Nevresim takımları, şu pike takımı gerçekten çok beğendim. Çok güzeldi. Bu pike takımı indirimdeydi. 250 liraydı indirimdeki fiyatı. Arkasında hemen saten, pamuk saten nevresim takımı var. Bu nevresim takımını bayağıdır almayı planlıyorum ama fiyatlar dediğim gibi bana fazla geldi. O saten nevresim takımı 500 liraydı peşin fiyatı. Öyle güzel ama ben hani çok beğeniyorum. Almak isteyenlere tavsiye ederim. Havlu ihtiyacım vardı. Havlulara baktım. Havlular da indirimdeydi. Gerçekten güzeldi bu arada. Peşin fiyatı 45 liraydı. Yumuşaklıkları da gayet güzeldi. Ben beğendim yani. Banyo paspası baktım. Direkt ilgimi çeken şu siyahlı beyazlı banyo paspası oldu. Ama benim banyom için kısa kalacaktı. O yüzden vazgeçtim. Mumlar çok fazla ilgimi çekiyor bu aralar. Bu mumda 2 tane kalmış. Fiyatı 55 liraydı. Çok güzel bir kokusu vardı. Parfüm kokuyordu yani. Hani doğal bir koku değil ama parfüm kokusuydu ama gayet de güzeldi. Ben çok beğendim kokularını. Çocuklar için nevresim takımları, pike takımları, yastıklar, dekoratif kullanılması için çok güzel şeyler vardı gerçekten.
Oradan çıktım ve Schafer'a uğradım. Schafer'da indirim vardı. Anneler Günü indirimi hala devam ediyormuş. Sadece baktım, böyle küçük servis gereçlerinden almayı planlıyordum ama dediğim gibi bana fiyatları biraz indirimde de olsa fazla geldi. O yüzden şu an almamaya karar verdim. İlerleyen zamanlarda servis gereçlerinden alacağım. Şu küçük mini servisler falan, gerçekten servis tabakları vesaire çok güzeldi. Çok beğeniyorum bu aralar. İlgimi çekiyorlar. Bu fincanlara bayıldım. Renkleri oldukça güzeldi. Fiyatı 600 liraydı. %20 indirim yapıyorlardı. Anneler Günü indiriminin son günüymüş bugün. Öyle söyledi oradaki çalışanlar. Bu bardaklara ve bardak askılığına bayıldım. Ahşap bardak askılıkları bence mutfaklarda çok güzel görünüyor. Yatak örtüsü, bu yatak örtüsü bence çok şatafatlı ve güzeldi. Çok beğendim ben. Ve son olarak da Schafer'dan bu döküm kek kalıbına baktım. Kek kalıbı gerçekten çok güzeldi. Fiyatı da 200 liraydı. Oradan çıktım ve Rossmann'a uğradım. Rossmann'da yüz temizleme jeli almayı planlıyordum. Ama çeşitlilik çok olduğu için mi bilmiyorum tam olarak kaldı. Ve şu an zaten Trendyol'da indirim var. %90 oradan sipariş ederim. Burada sadece bakmış oldum. İlgimi daha çok böyle yüz temizleme jelleri, tonikler, maskeler vesaire çekiyor. Çok fazla makyaj malzemesi kullanmayı sevmiyorum. Yeni ürünler baktım Rossmann'da. Dikkatimi çeken şu çamaşır suyu, tablet çamaşır suyu çıkmış. Ona baktım ama fiyatı yanlış hatırlamıyorsam küçüktü ve de 60 liraydı. Ebat olarak da küçüktü. O yüzden bana pahalı geldi. Alamadım. Video çekmek için bakıyorum. Oradan çıktım ve Watsons'a uğradım. Watsons'ta da bu L'Oreal'in <clears throat> yeni çıkardığı serumlar gerçekten güzel ama fiyatları 105 liraydı. Herkes memnun kullananlar. Ama dediğim gibi fiyatları bence fazlaydı. Bu temizleme jelini önceden çok kullandım ve çok memnun kaldığım bir temizleme jeli Neutrogena'nın gayet de başarılı, vaatlerini karşılıyor. Fiyatı 55 lira olmuş. Trendyol'da indirim olduğu için oradan sipariş vermeyi düşünüyorum.
Birkaç tane de makyaj malzemesi baktım. Şu parlatıcılar Golden Rose'un, herkes çok memnun kullanan. Fit Me fondöten baktım L'Oreal'in toz pudra şeklinde olan fondöteni ama maalesef ki burada bulamadım ya da göremedim, bilmiyorum. Kaldı. Çok böyle fondöten vesaire kullanmayı sevmiyorum. Sadece düğün için baktım. Maalesef ki bulamadım zaten. Daha sonra en son artık Watsons'tan tam beni ilgilendiren bölüm bebek reyonundan şampuan vesaire aldıktan sonra buradan çıkıyorum. Şu şampuanlar dikkatimi çekti. %97 doğal içerikli olduğunu söylüyor. 105 liraydı fiyatları, bence çok pahalıydı. Kokusu güzeldi ama fiyatını bence hak etmiyor. Bu Boom Butter saç yağları gerçekten çok başarılılar. Ve her zaman genel olarak bu aralar gördüğüm Eyüp Sabri Tuncer'in saç toniği. Kullananlar memnun olduklarını söylüyorlar. Ben kullanmadım. Ve de son olarak düğünümüz için ayakkabı baktım. Çok güzel şeyler vardı. Gerçekten çok güzel vakit geçirdim. Evet, beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.